Hikaye okuyanlar arkadaşlar hikayede kalsın, videoda kalsın daha doğrusu. Güzel bir hikaye çevireceğim. Hikayemizin başlığı Die Lüge und die Wahrheit arkadaşlar. Die Lüge yalan demek, Wahrheit yani gerçek demek arkadaşlar. Hikayenin ismi Die Lüge und die Wahrheit yani yalan ve gerçek şeklinde. Değerli arkadaşlar, hikayemizin sesi de var. Ses de bu sayfanın içerisinde. Şöyle bir dinletelim.
Die Lüge und die Wahrheit. Tim hat gestern seine Hausaufgaben.
Evet. Değerli arkadaşlar, sayfaya girdiğinizde profil linkinde var sayfamız. Burada da karşınıza gözüküyor. Oraya girdiğinizde bu etkinliğin bütün materyalinden yararlanabileceksiniz. Değerli arkadaşlar, hemen çeviriye başlıyorum. Cümle arıyorum. Evet. Tim denilen bir şahıs var. Bakalım ne yapıyor? Tim hat gestern seine Hausaufgaben nicht gemacht. Yani Tim dün, gestern yani dün, seine Hausaufgaben yani ev ödevini nicht gemacht, yapmadı şeklinde çeviriyorum. Tam edelim, tam Türkçe'ye çevirelim. Yani Tim ev, dün ev ödevini yapmadı diye çevirelim. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Böyle şuradayım. Evet. Er wollte nicht, dass sein Lehrer böse wird. Er wollte nicht yani istemiyordu. Neyi istemiyordu? Şunu. Sein Lehrer böse wird. Yani öğretmenin mesela kızgın olma, yani kendisine kızgın olmasını istemiyordu. Also aynı zamanda hat er gelogen. Also hat er gelogen. Yani aynı zamanda yalan söyledi. Yalan söyledi. Ne demek istiyor burada? Bakalım arkadaşlar. Er wollte nicht, dass sein Lehrer böse wird. Yani öğretmenin kızmasını, öğretmenin kendisine kızmasını istemedi. Yani bu nedenle hat er gelogen ve bu nedenle yalan söyledi diye çeviriyorum arkadaşlar. Ne, nasıl yalan söylüyor kendisi? Şöyle diyor, er hat gesagt, yani dedi ki ich war krank. Yani ben hastayım und konnte nicht arbeiten. Yani bu nedenle çalışamadım diye yalan söylüyor. Şöyle bakalım. Der Lehrer hat Tim angesehen, yani öğretmen hat Tim angesehen, öğretmen böyle Tom'a bir baktı und gefragt ve sordu. Bist du sicher? Yani emin misin? Tim hat gezögert, yani tereddütte kaldı. Tim hat gezögert, aber fakat dann hat er wieder gelogen ve tekrar yalan söyledi. Ja, ich bin, yani ich war wirklich krank. Evet, gerçekten hastaydım diye öğretmenine yalan söyledi. Bakalım, der Lehrer hat nicht gesagt. Yani öğretmen bir şey söylemedi. Aber fakat er hat Tims Eltern angerufen. Yani sonrasında Tim'in annesi ve babasını angerufen, yani telefonla aradı diye çeviriyorum. Arkadaşlar yine şuradayım. Şöyle biraz yukarıya alalım.
Evet. Burada ne diyor? Tims Mutti, şöyle bakalım, nokta çekelim. Evet. Tims Mutti hat e, mit Tim gesprochen. Yani Tim'in annesi arkadaşlar hat mit Tim gesprochen und gesagt. Yani Tim'le konuştu ve dedi ki Lügen ist nicht gut. Yani yalan söylemek iyi şey değildir. Du sollst immer die Wahrheit sagen. Sen daima gerçeği söylemelisin diye söyledi arkadaşlar. Şöyle şuradayım. Evet. Şuradayım. Tim hat sich geschämt. Bu arada Tim, Tim arkadaşlar yani utandı, geschämt utandı und entschuldigt ve özür diledi diye çevirdim. Yine buradayım. Şöyle. Er hat versprochen, nie wieder zu lügen. Yani hiçbir zaman tekrar yalan söyleye, söyle, yani söylemeyeceğini versprochen yani söz verdi. Yani Tim yani hiçbir zaman yalan söylemeyeceğine söz verdi diye çeviriyorum arkadaşlar. Neredeyim? Şuradayım arkadaşlar. Am nächsten Tag yani bir sonraki gün hat Tim seinem Lehrer die Wahrheit gesagt. Yani Tim öğretmenine gerçeği söyledi. Bakın Wahrheit gerçek, gerçeği söyledi. Der Lehrer hat gelacht und gesagt. Yani öğretmen ne yaptı? Gülümsedi. Gesagt ve dedi ki das war mutig von dir. İşte yani bu senin cesaretin olmalı. Yani bu senin cesaretin diye çevirdim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ne yaptık? Bir hikayeyi çevirdik Almanca. Bu hikayenin mesela sesi de var, görüyorsunuz. Hikayeyi mesela ulaşmak istediğiniz zaman görüyorsunuz. Hemen başlığın üstünde link var kırmızı şekilde. O linke yazarsanız arkadaşlar, zahmet edip yazarsanız bu materyale gelirsiniz. Bu materyalde burada görüyorsunuz arkadaşlar. Kelimeleri mesela çıkartmışım, karşılıkları yazmışım, fiilleri çıkartmışım. Onlara karşılık ve örnek cümleler hazırlamışım arkadaşlar. Böyle bu şekilde liste uzuyor. Bu listeye mesela nasıl çalışacaksın? Yani hikayeyi durdurup okuyacaksın. Sonra benimle birlikte çevireceksin. Kelime listesine bakacaksın. Kelime listesini mesela yazarak çalışacaksın. Ara ara bu hikayeye gelip tekrar edeceksin arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, burada benim katkımın olduğunu düşünüyorsanız lütfen support bölümüne gelerek bana burada istediğiniz kadar çay ısmarlayabilirsiniz. Gelecek olan teşvikleriniz beni daha da teşviklendirerek yeni yeni materyaller yapmama neden olacaktır arkadaşlar. Bunu da bildireyim. Lütfen bunu, bu, bu materyalleri özellikle dil öğrenen öğrencilere paylaşın. Metni otursunlar, okusunlar, e, kelimelere çalışsınlar, anlamaya çalışsınlar. Anlamadığı takdirde benim video hemen altta onları mesela beni dinleyerek arkadaşlar ben onlara mesela bu çeviri konusunda yardımcı olacağım diye söz veriyorum. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle paylaşalım ve takipte kalalım.